Selamun aleyküm arkadaşlar. Abiler iyi boğmadan, kaliteli boğmadan anlayanlar bunları kaçırmaz. Mal nasıl? Şeytan gibi mal, şeytan. Dişiye bakın dişiye. He maşallah. Ay maşallah, ay maşallah. Siyah. Erkek nasıl? Tam birbirine yapışmış. Böyle olacak işte bak. Koyu ve açığın mükemmel uyumu. İşleme mükemmel. Kanat işlemelerine bakın abi. Kalite bu kadar güzel olur. Şampiyonalık maşallah. Erkek de öyle. Kasa, fizik, duruş harika. Abiler hazır takım hazır eş. Yumurtaları alınmış bir takım boğma. Abimizin dediğine göre ben yavrusunu yumurtasını aldım. Yumurtlamasında bir sıkıntı yok dedi bana. Kuşlar hazır takım hazır eş. Abi mala bak. Sincapgillerden. Abiler tabanı üç bin beş yüz liradır. Bilginiz olsun. üç bin beş yüz lira taban fiyatı vardır. Kaldığı yerde gidecek. İyi damızlık arayan abilerimiz bunları kaçırmasınlar. Kuşlar şampiyonalık güzel. Çok güzel maşallah. Çok güzel. Hah maşallah. Kalite bu kadar olur anca abi. Kuşlar siyahtır, lavanta değildir, bilginiz olsun.